Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bostan patlıcanından nefis bir yemek hazırlayacağız. Tam misafir sofralarına yakışacak bir tarif olacak. Denemenizi tavsiye ediyor. Hemen tarifimin ayrıntılarına geçiyorum. Yemeğim için dört tane patlıcanı alaca olacak şekilde soydum, hazırladım. Ee, bu şekilde patlıcan kullanmanız şart değil. Daha bir etli, geniş patlıcan kullanırsanız da olur. Eğer elinizde bu tür bir patlıcan yoksa. Şimdi dört tane patlıcanımı dilimler halinde doğrayacağım. Sizler kişi sayısına göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Bakın bu şekilde bu kalınlıkta patlıcanlarımı doğruyorum. Hemen şöyle bir kase su alıyorum. İçerisine bir yemek kaşığı tuz ilavesi yapıp güzelce erimesini sağlıyorum. Ve patlıcanları içine batırıyorum. Üzerine bir tabak kapatıyorum ve bu şekilde on beş dakika bekletiyorum. Tavamı ocağıma alıyorum. Şöyle yarım çay bardağı kadar sıvı yağımı ilave ettikten sonra bir tane yemeklik olarak doğramış olduğum soğan, iki tane yeşil biberimi ilave ediyorum ve güzelce soteliyorum. Sotelenen soğanlarıma kıymamı ilave ediyorum. iki yüz elli üç yüz gram kadar kıymamı da ilave ettikten sonra güzelce kavuruyorum yeniden. Bir yemek kaşığı salçamı ilave ediyorum. Tuzumu ilave edeceğim. Şöyle bir çay kaşığı salçam tuzlu olduğu için tuz miktarını fazla kullanmıyorum. Ben sizler damak zevkinize göre tuzunu ayarlayabilirsiniz. Bir çay kaşığı pul biber, şöyle silme, bir çay kaşığı da karabiber ilave ettikten sonra yeniden karıştırıyorum. Kabuklarını soymuş olduğum iki tane domatesimi de ilave ediyorum. Bir güzel karıştırıyorum. Şöyle beş dakika ocakta kavuracağım ve ocaktan sonrasında alacağım. Evet, bu kadar yeterli olacaktır. Hemen ocaktan alıyorum. Hemen şöyle peçete sermiş olduğum tahtamın üzerine patlıcanlarımı alıyorum. Üzerine havlu kağıdımı tekrardan seriyorum ve şöyle bastırarak sularını alıyorum.
Patlıcanlarımı kızdırmış olduğum yağ içerisine alıyorum ve arkalı önlü güzelce kızartıyorum. Patlıcanlarımı kontrol edip çeviriyorum ve tamamını bu şekilde kızartıyorum. Patlıcanlarımı yemek yapacak olduğum tepsimin içerisine aldım. Şöyle orta kısımlarına hafiften bastırıyorum. Bakın şöyle hafiften çukurlatalım. Hazırlamış olduğumuz harcımızdan şöyle üzerine kaşık kaşık koyalım.
O zaman ben televizyonu açacağım.
Üzerine şöyle küçük boy bir dilim domates, bir tane biber ilavesi yaparak süslüyorum. Evet, domateslerimi yerleştirdikten sonra şöyle kenara alıyorum ve bir yemek kaşığı salçayı alıyorum. Üzerine bir su bardağı sıcak suyu ilave ediyorum. Güzelce salçayı açıyorum. Gerekirse tekrar su ilavesi yapacağız. Yağ koymuyorum. Çünkü patlıcanımızı yağda kızarttığımız için tuz, salçanızın tuz oranına göre tuz ilavesi de yapabilirsiniz. Ben yapmayacağım çünkü salçam söylemiş olduğum gibi tuzlu bir salça. İkinci su bardağı suyumu da ilave yaptım. Güzelce açtım salçamı ve şimdi yemeğimin üzerine ilave ediyorum şöyle kenardan. Evet, bu kadar yeterli. Yemeğim fırına gitmeye hazır. yüz seksen derece fırını ısıttım. yirmi dakika, yirmi yirmi beş dakika fırına gönderiyorum.
Yemeğim pişti arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten nefis görünüyor. Şöyle bir tane alıp yakından da göstermek istiyorum. Ben yanına bulgur pilavı yaptım. Denemek isteyen herkese afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorum da yaparsanız sevinirim. Allah'a emanet olun.